Abdullah Bahadır, Fatma Aliye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü. Bu projede okulumuzun dört alanı mevcut olup bunların içerisinde çocuk gelişimi ve alanı SEUP projesi kapsamında yeteri donanıma sahip olmuştur. Dolayısıyla geriye kalan gıda alanımız, tarım alanı ve hasta yaşlı hizmetleri alanı da bu proje kapsamı içerisindedir ve desteklenecektir. SEUP projesi kapsamında on beş Suriyeli öğrencimize ve maddi imkansızlıklar içerisinde olan on üç Türk öğrencimize yeteri kadar destek verilmektedir. Yine projenin içerisinde öğrencilerimizin okul kıyafetleri, okul servisi, öğlen yemeği, tablet ve internet desteği, gıda yardım paketi, yine maddi yardım verilmektedir. Ayrıca yine bu projede temrilik desteği sağlanmaktadır. Bu okulda mesleğin erbabı yetişiyor. Bütün herkese teşekkürlerimi borç biliyorum.